O köyden sağ kurtuldum. Ama keşke kurtulmasaydım. Bize o köyün lanetli olduğunu söylediklerinde inanmamıştık. Arkadaşlarla gece yarısı gittik, kahkahalarla içeri girdik. Ama daha ilk adımda rüzgarın susmasıyla tüylerim diken diken oldu. Evlerin içi terk edilmiş gibi görünüyordu ama masaların üzerinde taze yemekler vardı. "Bizden önce biri mi geldi?" diye sorarken evin derinliklerinden gelen bir fısıltı cevap verdi. "Hayır, siz buraya aitsiniz." Arkadaşlarım bu sesi duymadı. Sadece ben duyuyordum. Onlara anlatamadım. Bir şey boğazımı sıkıyor gibiydi. Etrafta dolanırken Ahmet kayboldu. Ardından Zehra. Her kaybolanla birlikte hava ağırlaşıyor, gökyüzü daha kararıyordu. Sonunda yalnızca ben kalmıştım ve önümde bir ayna belirdi. Ayna kırık ve kanlıydı ama içinde sadece arkadaşlarımı görüyordum. "Bize katıl" diye çığlık atıyorlardı. Sonunda kaçmayı başardım. Ya da öyle sandım. Şimdi her gece aynada onların yüzlerini görüyorum. Daha da kötüsü, aynanın arkasından beni izleyen bir çift boş göz var ve giderek yaklaşıyorlar.